Herkese merhabalar. Ee, bugün karşınıza bir Project Pan on videosuyla e, çıktım. İlk defa Project Pan çekeceğim. O yüzden e, çok heyecanlıyım. E, kendimi hiçbir ürünü bitireceğim diye şartlandırmamıştım ama ilk defa deneyeceğim. Umarım başarılı çıkacağım. Bu hiç alışveriş yapmayacağım değil ama bir e, elimdeki ürün biter, yenisi, yerine yenisini alırım. Ama o bitmeden o ürünlerden almayacağım demek arkadaşlar. Neyse, çok uzatmadan hemen on ürünümü size göstermek istiyorum. İlk önce sıkıcı ürünlerden bahsedeceğim. Ee, bu Olay'in temizleme sütü rahat bir buçuk yıldır benim elimde. Şurada falan oldu ama bir türlü elim buna gitmiyor. Çok da yer kaplıyor. Bitsin diye uğraşacağım. Bunu bitireceğim arkadaşlar. Ee, ve Nivea'nın bu göz ve dudak makyaj temizleyicisi. Bu bende rahat iki yıldır var. Ama herhangi bir bozuk falan, e, bozuk gibi kokmuyor. Bilmiyorum artık bu e, sular, makyaj temizleme suları çıktığından beri pek kremli ürünlere, daha doğrusu elim hiç gitmiyor ama e, bunları bitirmeye çalışacağım. Yine bu da bu yarıda falandır yani. Beebeauty'nin Body Lotion'ı gratisten almıştım. Bu çok sevdim. Kışın e, aldığımda çok kullandım. Rahat iki hafta üst üste her gün kullanıyordum kollarıma falan. E, ama sonra bir süresim gelmedi. Bilmiyorum, canım sürmek istemedi. Bırakış o bırakış, pek kullanmadım. E, ama bitireyim artık dedim. Şöyle görünüyor mu? Şurada falan bu. E, yazın bunu kolay bitiririm gibime geliyor. E, kışın çünkü uzun kollu falan giyiyoruz. E, üşeniyorum ama yazın aklıma geldiğinde bile duş almama gerek kalmadan aklıma gelince hemen kollarıma, bacaklarıma falan sürüyorum yani. E, bu cheesecake ve vanilyalı olan koku çok güzel. Böyle limon da kokuyor birazcık. O yüzden severek kullanırım diye düşünüyorum. Ve parfüm seçtim bir tane. Bu Jasmine. Şöyle bir parfüm. Bunu nereden aldım? Kolezyonda e, kasadaydım ve bir kız bunu denemek için koluna sıktı ve acayip güzel gelmişti kokusu burnuma. Ee, o zaman al- almıştım öyle. Hani o koku öyle çok güzel gelince bir alayım bunu dedim. Aldım ama bunu da alalı rahat bir sene oldu. Şu kadar falan kaldı. Bu çok sürmeyecektir çünkü bunun üstüne ben çok parfüm bitirdim. Acayip parfüm kullanan biriyim. Yatarken de kullanıyorum. Uyandığımda da kullanıyorum. Gün içinde de parfüm kullandığım için parfümleri çok çabuk bitirebiliyorum. Ee, yine bunu seçtim. Ee, ve bu benim elimde bilmiyorum ne kadar var. Yani utanıyorum demeye ama rahat bir üç dört yıldır duruyor. Şu kadar kaldı. Ee, Niye kullanmadım hiç bilmiyorum ama duruyor. Bayağı da yer kaplıyor. Bu da çok sürmeyecektir. Yazın hemen koltuk altlarıma falan sıkabilirim. Bu Nivea'nın deodorantı Fresh Natural. Kokusu hala çok güzel ve o kadar kullanışlı ki bunu atacağımı sanmıyorum. Yani başka güzel böyle hmm, bu aldığım neydi, bir kolonya vardı böyle Yasemin'li. O kolonyayı doldurup fıs fıs onu bile sıkabilirim yazları kendime. Maybelline Dream Matte pudrasını seçtim. Bu pudrayı sevemedim bir türlü. O yüzden bitirmeye çalışacağım. Şöyle sand rengi. Hatta şu an yüzümde de kendisi var. Bitirmeye çalıştığım için büyük ihtimal bütün makyaj videolarımda bunu göreceksiniz. Ee, dediğim gibi bu ürünler bitmeden herhangi bir ürün almayacağım. Temizleme sütü, deodorant, parfüm, krem, pudra, bunları almayacağım kesinlikle bunlar bitene kadar. Ee, ve bir fondöten seçtim. Dream Satin Liquid Fondöten. Şu fondöteni seçtim. O da şuralarda falan e, rahat iki yıldır bu da elimde benim sürünüyor. E, pek sevemedim ben bu fondöteni. Vıcık vıcık bir his veriyor. E, çok sulu görünüyor, yağlı görünüyor. Kesinlikle yağlı ciltler bundan uzak durması gerekiyor. E, bu fondötenden. Bunu bitirmeye çalışacağım. Bendeki rengi nude. Büyük ihtimal makyaj videolarımda da artık bunu göreceksiniz yani. Tenime uysa duymasa da bunu bitireceğim. Deborah'ın bu Light Rose sıfır iki numarası. Rose'dan da anlamam gerekiyordu. Pembe alt tonlu bir kapatıcı ve benim göz altlarımı daha da mor gösteriyor. Şu kadar falan kaldı. Ee, mümkün olduğunca evde e, bir yere git, markete falan giderken göz altlarımı falan bununla kapatmaya çalışıyorum. E, bunu bitirmeye çalışıyorum. Dediğim gibi Deborah'ın kapatıcısı şu şekilde stick bir kapatıcı. Kusura bakmayın kızımdan dolayı rahat gösteremiyorum. Avon'un bu ürününü seçmiştim. Yine bu da göz, yüz ve dudak için kullanıl, kullanılabilir bir üründü. Şöyle yine stick formda şu kadar bir ürün. Ee, kontör olarak da kullanabilirim bunu. Dudağıma da kullanabilirim. Bronz bir görünüm verecektir. Ee, bir de gözüme belki baz olarak bile kullanabilirim. Şöyle bir renk. Bunu bitirmeye çalışıyorum. Son olarak bu Flormar'ın Ultra Black kalemini seçtim. Bunu da rahatlıkla bitiririm diye düşünüyorum. Baz olarak bile gözümün üstüne tümüne uygulayabilirim bunu. Bu kalemi seçtim. on ürün seçtim sizlere. Bunları birçoğu beni çok zorlayacak. Birçoğunu çok rahatlıkla bitireceğim ürünler. Evet, biraz kolaya kaçtığım söylenebilir. Ee, ilk Project Pan olarak böyle olsun istedim. Umarım sıkılmamışsınızdır. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.